Herkese merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 2 Ekim günlerden çarşamba ve burada anlatılanlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Kıymetli dostlarım, sohbet edeceğiz kripto paralar hakkında. Genel piyasayla bir başlayalım. Vaziyetimiz neymiş arkadaşlar, anlamaya çalışalım. Genel piyasada 3.99'luk, %4'lük bir düşüş var Bitcoin tarafında. Bitcoin'de bir düşüş bekliyorduk arkadaşlar. Zaten bekliyorduk. Dirence uğraştık, hedefe ulaştık, tepedeyiz. Birkaç gündür hep söylüyorduk. İşte RSI zirveye ulaştı. Belirli bütün göstergeler zirveye ulaştı. Her şey aşırı alım bölgesine ulaştı. Aşırı alım, aşırı doyum demek. Herkes alırken ne diyorduk? Siz satın çünkü piyasada sert bir düşüş olabilir diyorduk. Ve nitekim sert düşüş oldu. Bu sert düşüşün nedenlerine birazdan gideceğiz. Şimdilik ne kadar düştüğümüze bakalım. Piyasada ortalama %4, Bitcoin'de %3.74, Ethereum'da %6.48, BNB'de %4.65'lik düşüş var. Herkes mi düştü? Herkes mi öldü? Herkes mi perişan oldu? Hayır arkadaşlar. Wormhole'de %21'lik bir yükseliş oldu. Wormhole zaten bir yükseliş trendi yakalamıştı. Zaten iyiydi, zaten güzeldi. Son bir ayda %85, son bir haftada %50 zaten böyle bir yükseliş havası vardı. Bugünküyle beraber tabii bunlar. %21 de bugün gitti. Wormhole niye bu kadar çok gitti? Çünkü Kore'den bir haber geldi. Kore'nin en büyük borsası Upbit borsası sevgili dostlar, Wormhole'ü listeleyecek haberinin piyasaya düşmesiyle zaten yükseliş trendinde olan Wormhole yükselişine devam etti. Upbit borsası Wormhole listeliyor. Hayırlı uğurlu olsun. İkinci sırada FTX var sevgili dostlar. FTT var. Bu da çok gitti. Bu da iyi gitti ki bu zaten bu da gidiyordu. Bunun sebebine baktığımız zaman da bir mahkemesi var sevgili dostlar. Bugün ayın ikisi, 7 Ekim'de bir mahkeme var. Bakalım bu mahkemeden ne sonuç çıkacak? Şu an piyasaya duyurulan duyuruda, hani sızdırılan bilgilere göre baktığımızda FTX'in gayet olumlu bir sonuç alacağını, bu mahkemeden iyi yönde kararlar çıkacağına yönelik gelen açıklamalar FTX'i güzel bir şekilde yukarıya taşıyor. Kaybedenler R, kaybedenler STRK, kaybedenler ORDI, kaybedenler NAT, kaybedenler LDO sevgili dostlar. Evet, şöyle bakalım ekonomik takvime. Ekonomik takvimde sevgili dostlar dün veriler geldi. Dün gelen JOLTS verileri, dün saat 17'de gelen <laughs> JOLTS verileri olsun, İSM İmalat Satın Alma Müdürleri Endeksi olsun ve diğer PMI endeksleri olsun, diğer veriler olsun, bunlar olumsuz geldi.
Bunların olumsuz gelmesi, bunların kötü gelmesi de zaten tepeye ulaşmış bir Bitcoin sevgili dostlar sata döndü ve aşağılara doğru düştü. Bu aşağılara düşmesi, yani sata döndükten hemen sonra bu kadar hızlı çakılması, daha önceki sata oranla çok daha hızlı düşmesi, ondan öncekine göre de çok daha hızlı düşmesinin en büyük sebebi de savaş arkadaşlar. İran'ın İsrail'e füze saldırısı düzenlemiş olması. Şimdi burada bir Batı dünyasında genel olarak bu sektörde sevgili dostlar biraz güçlünün yanında hareket ediyor. İsrail Filistin'i vurduğu zaman bir şey olmuyor. İsrail Gazze'yi, Lübnan'ı, İsrail herhangi bir yeri vurduğu zaman İsrail'in lehine olan herhangi bir olay olduğunda piyasa bundan etkilenmiyor. Öyle bir şey yokmuş gibi görülüyor. Yani o İsrail, o yapabilir, ne olacak ki falan deniliyor. Piyasa herhangi bir tepki vermiyor. Ama birisi İsrail'e saldırdığında görüyorsunuz ortalık kana bulanıyor, toz duman. Burada dün yapmış olduğumuz açıklamada dün iki tane video çektik arkadaşlar. 63.700'ü bir destek olarak verdik. 63.700'ün üzerinde kaldığımız müddetçe herhangi bir sorun yok dedik. JOLTS verileri olumsuz geldi. 63.700'lere kadar düştük. Tamam ya ne olacak acaba falan dedik. Peşinden füze saldırısı. Füze saldırısı da şöyle oluyor sevgili dostlar. İran, hani Amerika İran'ın saldıracağını nereden biliyor diyoruz ya. Önce Amerika tarafından açıklama geldi. İran'ın 12 saat içerisinde İsrail'i vuracağını bekliyoruz dedik ya. İran haber vermiş. İran Rusya'yı aramış, ben İran'ı vuracağım haberiniz olsun. İran Amerika'yı aramış, ben İsrail'i vuracağım haberiniz olsun demiş. Yani böyle oluyormuş bu işler. Önceden haber veriyormuş, ben sizi bombalayacağım diye. Ben de bunu bir tartışma programında, televizyonda duydum. Artık onların yalancısıyım bilmiyorum. Ama bu resmi olarak da onaylandı. Yani kabul edilmiş bir görüş. İran haber vermiş vuracağım diye ve vurmuş. O haber verecek, vuracağım deyip ardından vurmasıyla çok sert bir düşüş oldu. Beklediğimiz 63'lerin üzerinde kalmasıydı. 63'lerin üzerinde kalmadı ve aşağılara doğru çakıldık. Yani hem veriler olumsuzdu arkadaşlar. JOLTS verileri, satın alma verileri olumsuzdu, kötüydü arkadaşlar. Hem de üstüne bu savaş olunca iyice çakıldık. Ne zamana kadar? Asya piyasaları açılana kadar, Japonya piyasası açılana kadar. Japonya piyasası açıldığında birazcık bir toparlanma oldu. Japonya piyasası açıldığında 4 saatlikte 200 MA seviyesine kadar Bitcoin'de bir geri çekilme oldu. 60.400'den geçiyordu bu 200 MA serisi. Burada bakınız bir Golden Cross başlangıcı var 4 saatlikte. Golden Cross geldikten sonra genelde ne olur?
<coughs> Eğitimimize katılan arkadaşlar bilir. Bir Golden Cross yükselecek demek arkadaşlar. Piyasa uçacak, kaçacak, gidecek demek. Ama Golden Cross'tan sonra genelde bir backtest olur. Bu backtest, bu geri çekilme 200 MA seviyesine kadar olur. Oldu ve ardından güçlü bir yükseliş başlar. Şimdi normalde her şey kitabına göre hareket ediyor. Geliyoruz, Golden Cross başlıyor. Piyasa uçacak, kaçacak, gidecek derken sert bir çakılma geliyor. İnsanları lik ediyor. 200 MA seviyesine geldiğinde sevgili dostlarım yukarıya doğru hareket ediyor. Bu oran %80 böyle olur arkadaşlar genelde. Ama ve lakin %20'de de bir sıkıntı var. Aşağıya 200 MA'nın altına düştüğünde stop olmamız, yani Allah'ın emri demeyelim de hani ona yakın, yani çok sıkıntılı günler bizi bekliyor sevgili dostlar. Hani haram değil de mekruh derler ya, harama yakın. İşte öyle bir durum var. Burada 60.400'ün altında bir günlük kapanış bizi perişan eder. 60.400'ün altında bir kapanış sevgili dostlar, hoş geldin ayı demektir. Şuralarda eğer Bitcoin'i görürseniz piyasadan mutlaka ama mutlaka çıkmanızı öneriyoruz. Hani buradan çıkmadınız ama şu sarı çizginin altında kalırsak artık mutlaka çıkın. Çünkü altlarda, özellikle altlarda müthiş, güçlü, sert düşüşler olur. Şu an için baktığımızda evet olabilecek seviyeler, hani buraya kadar düşer diyorduk. Bunun altında kalırsa stop olun dedik birçok kaldıraçlı üründe. Long pozisyonlarda lik olmayın. Şuraya kadar pozisyonlarımız hep kapalıydı. Buradan yeniden pozisyonlara giriyoruz. 4 saatlik yerden yeniden pozisyona giriyoruz. Bunun stop noktası, pozisyonlarımızın stop noktamız 60.400, 60.400'ün altına düşme ihtimali %20. Böyle bir olumsuz bir senaryo var. Yukarıya çıkma ihtimali %80. Ola ki 63.700'ün üzerinde şuradaki gibi bir yükseliş yapıp 2 gün arkadaşlar, 2-3 gün buralarda tutunabilirsek ki yeniden hoş geldin boğa diyebiliriz. Şu an ne diyebiliriz peki? Şu an nötrdeyiz arkadaşlar. 60.300, 60.000, 3000, 63.700'ün altıyla 60.400'ün arası nötr. 63.700'ün üzeri boğa ama 60.470'in altı ayının kralı, özellikle de altcoin'ler tarafında kıymetli dostlarım. Dün gece stop olun dedik birçok coin'de. Stop olanlar kurtardılar paçayı. Şu an o stop olanlar şu an hazır piyasa düşmüşken, bu kadar ucuzlamışken ufak ufak alımlar yapabilirler. Ama ve lakin stoplarını mutlaka 60.400'lere koysunlar. 60.400'ün altı felaket. Bugün gelen verilere baktığımız zamansa Çin'de bayram arkadaşlar. Çin'de bu hafta komple tatil. Ki bakıyoruz ADP tarım dışı istihdam verileri gelecekmiş. 124K bekleniyormuş. Bu yarınmış. Yok bugün evet. Bu 124'ün altında bir fiyat gelirse, 124'ün daha altında gelirse piyasa buna olumlu tepki verecektir. Yukarıya doğru yükseleceğizdir kıymetli dostlarım. Umarım anlatabilmişimdir meramımı, derdimi kıymetli dostlarım. Kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi vermedik. Bilgi transferi yaptık, sohbet ettik, muhabbet ettik. Telegram linkimizi açtık arkadaşlar. Artık herkese açtık. 2 tane, 3 tane Telegram kanalımız var. Bunlar VIP olanlar var. Bir de herkesin gelebileceği diye bir chat grubu açtık. Bu chat grubuna gelebilir. Kripto paralar üzerine sohbet edebilir. Kripto paralar üzerine bana soru sorabilir. Oradaki bilen arkadaşlar, senelerdir bizimle olan arkadaşlar, yetişmiş arkadaşlara da sorular sorabilir. Sadece kripto konuşabilirsiniz arkadaşlar. İsrail, Filistin olayları bu aralar çok revaçta. İnsanlar her yerde bunları konuşuyor. Bunu konuşmanızı istemiyoruz arkadaşlar. Kripto konuşmanızı istiyoruz. Para konuşmanızı istiyoruz arkadaşlar. Para konuşacaksanız, kripto konuşacaksanız bu Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Siyaset konuşmuyoruz orada. Herhangi bir parti, partiler size aittir arkadaşlar. İstediğinizi konuş, yani kendini kalbinizde kalsın. Futbol pek konuşmuyoruz. Avrupa maçları olursa konuşabiliriz. Hani atıyorum Galatasaray'ın bir Avrupa maçı, Fenerbahçe'nin bir Avrupa maçı olsa konuşabiliriz. Ama Galatasaray Fenerbahçe maçı olsa onu konuşmuyoruz. Öyle ufak ufak şeyler hatırlatmasını da yapalım. Küfür, argo falan olmuyor kesinlikle. Olan direkt banlıyorum, atıyorum. Kripto konuşacaksanız, piyasa konuşacaksanız Telegram kanalımıza buyurun gelin. Beğendiğim coinleri de genelde VIP kanalımdan sonra orada paylaşıyorum. Twitter'dan önce orada paylaşıyorum. Telegram'a hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Link aşağıda. Allah'a ısmarladık.